Ev sahibi takımla başlayalım. Fenerbahçe ile başlayalım. Sahaya çıkan 11'de yine üçlü sistemle, üçlü savunmayla sahada olan bir Fenerbahçe vardı. Oynanan futbolu tabii ki tartışmalar da vardı ama bunları bir sonraki sorumuzda konuşuruz. Genel hatlarıyla nasıl değerlendirirsiniz Mehmet Emin Uluç 90 dakikayı?
11'den başlayalım istiyorsanız. Benim beklediğim kadro çıktı. Sadece İrfan Can Rossi değişikliği olabilirdi ama onu da yapmasını beklemiyorduk. Şaşırtmadı. Orta sahada Zayt, Crespo.
Neden beklemiyordunuz?
Hocanın yapısından dolayı. Yani hoca dünkü basın toplantısında diyor ki son maçta iyi oynamıştı. Son maçta iyi oynamıştı. Fenerbahçe'de derbiye çıkmak için yeterli bir kavram değil orada İrfan Can varken. Ama işte futbola bakış açıları, özellikle yabancı teknik adamların Türkiye'deki yapıya bakış açıları farklı olabiliyor. Onlar kendi doğruları üzerinden değerlendiriyorlar da Türk futbolu özellikle derbi maçları 2+2 etmiyor 4.
Kadro demişken ben sorayım o zaman soru. Ben kadroyu gördüğüm zaman Zala ile Novak, ben şaşırdım. Yani ben Novak'ı daha kenar, Salah'ı sol stoper beklerdim.
Evet.
O seni şaşırtmadı mı hani?
Yok, şaşırtmadı. Yani Pereira'dan dolayı şaşırtmadı. Novak biliyorsun, özür diliyorum, Salah'ı Rize maçında tamam işte çok yeterli bir kavram orada oynaması için.
Doğru asistler yaptı.
Anladın mı? Yani Pereira'nın olaya bakış açısını...
Ama Rize maçını ben de izledim Mehmet. Sanki Rize maçında üçlüde ya da
Evet.
Hayır hayır.
yani geriden gelip o kenardan o bölgeyi kullanıp
Bir saniye. Öyle zaten.
yapmadı o asistleri.
Öyle zaten. Öyle zaten. Yani oradan ileri çıktı. İleri çıktı, asist yaptı.
Oradan asist yapıyorsa buradan daha da güzel asist yapar diye.
Pereira hemen denklemi kurdu. Ha dedi ki oradan bunu yaptı. Çekeyim oraya, oradan daha çok yapar.
Ya da izleyicilere şunu söyleyelim yani Salah ile başlayalım bence.
Novak yapamıyor.
Şöyle Mehmet, ben de Salah'ı beğeniyorum ama ilk kez Türkiye'deki bir maçta bu kadar çok çalım yediğini, bu kadar çok faul yaptığını ve kırmızı kart iki kere görmesi gerekti. Yani Ghezzal'a sürekli faul yaptı.
Ghezzal'la her girdiği mücadelede evet.
Ve şu da var Ceyda, Ghezzal da bu sezon çok da iyi bir sezon geçirmediği halde yani. Nasıl biz Mesut Özil için Galatasaray derbisinde her ikili mücadele Morutan'ı ezdi, ayakta kaldı dedik. Ghezzal'ın da bu sezon benim gözlemlediğim en ayakta, hatta o motivasyonla sürekli duran topları kaleye vurmaya çalıştı. Hani oyuncularda öyle özgüven olur. Neye geleceğim yani Salah'ı üçlüde oynatmak başka. Dörtlünün sol beki olarak bir Trabzon deplasmanı hatırlıyorum geçen sene Pelkas'ın golünün olduğu maç. Caner yerine o dönem Erol Hoca Salah'ı sol bek oynatmıştı.
Ali Lukunku'nun sağ bek gibi oynadığı bir maç vardı, hatırlar mısın?
Onlar tamam.
Ali Lukunku'nun.
Hayır.
Fatih Hoca böyle zaman zaman ben yaptım oldu derdi. Ama bunu yapacak kredisi vardı Fatih Terim çünkü. Şimdi Pereira da yapıyor aynısını. İşin komiği senin kredin yok hocam. Kredin yok. Yani geçmişte biriktirdiğin bir şey yok. Şu an kaybedecek çok şeyin varken yapıyorsun bunu. Nerede yaptı mesela? Ferdi'yi aldı.
Sol taraftan kaydıra kaydıra getirdi. Sağ beke kadar getirdi. Tuttu. Tuttu ya. Hadi Salah'ı da yapayım diyor. İşte Rossi, yani Rossi'nin İrfan Can varken ki İrfan Can'ın hafif bir bilek sakatlığından bahsetti. İrfan Can'a desen ki kardeşim bu derbide oynayacaksın, bir daha sezon boyunca oynamayacaksın. Çıkar o maçı oynar yani İrfan Can. Yani bizim beklentilerimiz, bizim derbiye verdiğimiz değer, bizim bakış açımız vesaire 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 bunların hepsini bir kefeye koyduğun zaman onların gözünde pul etmeyebiliyor. Bunu anlamıyoruz zaten. Burada anlaşamıyoruz. Bu yüzden kopmalar yaşıyoruz.
Ben Salay konusuna şöyle çok takıldım. İşin matematik olarak bakacaksın. Dün Fenerbahçe'nin çıkan 11'ine bakıyorsun. Berisha, Rossi, Mesut. 3 tane gol potansiyeli olan oyuncu. Hadi bir de yarım Zayt'te. 3,5 oyuncu. İç sahada oynuyorsun. 50 bin taraftarın var. Kazanmak zorundasın. Trabzonspor çünkü önceki gün kazanmış. Beşiktaş'a düşünüyorum şimdi. Batshuayi, Ghezzal, Larin. Bence bu üçlü her anlamda çok ağır basıyor Fenerbahçe'nin hücum üçlüsüne.
Evet.
Artı bir de Beşiktaş'ta Pjanic var. Yani Pjanic mi Zayt mı daha hücum dokunuşu olur? Pjanic deriz. Bir de Josef de Souza gerçeği var. Her derbide gol potansiyeli olan bir oyuncu. Geçen sene Galatasaray'da attı.
Ki dünün yıldızıydı. Belki de haftanın yıldızıydı.
Evet. Yani Fenerbahçe'nin bu kadrosu deplasman derbisi olsa ben yani kabul ederdim, öyle söyleyeyim Mehmet.
Onu ayrıca konuşuruz.
Ama dün için ev sahibi olduğu için bence yanlış 11 çıkardı Pereira.
Şimdi bak, daha ilginç bir şeye bakalım o zaman. Yedeklere bakalım. İki takımın yedekleri.
Yedeklerde kim var?
Sosa, Mert Hakan Yandaş, Valencia, Pelkas, İrfan Can Kahveci, Serdar Dursun, Luis Gustavo, Muhammed Nazım. Bu adamları ben 11'e yazarım. 11'e yazarım. Yani 11 oynadılar, 11 oynayacak.
Dörtlü de olur.
11 oynayacak potansiyeli var bu adamların. Oynamışlıkları da var. Beşiktaş'ın yedeklerine bakalım. Montero,
Wellington.
Oğuzhan, Gökhan, Atiba, Topal, Wellington, Serdar, Güven, Umut. Yani kadroya kağıt üstünde performanslardan bağımsız olarak baktığın zaman Fenerbahçe'nin çok güçlü bir kadrosu var. Ama bu şeye benziyor. Benim altıma bir tane Hamilton'ın arabasını ver mesela benim altıma. Takriben 100 metre sonra patlarım bir yerde yani. Bilmiyorum çünkü kullanmayı. İyi araba kullanıyorum kendim için. Ama formül arabası kullanamam. Şimdi Pereira. Pereira da bunu kullanamıyor. Ve bu bugüne özel bir şey de değil yani. Hani derbide böyle oldu değil.
Şimdi onu soracağım.
Haftalardır bu süreç var.
Vitor Pereira'nın Fenerbahçe'de bir dönemi daha var.
Evet.
Ve o dönemde de yine Fenerbahçe kadrosunda yıldızların olduğu bir kadroydu.
Tartışılıyordu, doğru.
O dönemde de tartışıldı. O dönem tabii Fenerbahçe daha üst sıralardaydı. Bugünkü durumda değildi tamamlandığında sezon.
Evet. Orada ekstra bir Beşiktaş performansı var o sezonda.
Yaşanmış bir dönem var ve benzer bir dönem. Tekrar Vitor Pereira tercihi hep tartışıldı aslında.
Bak şuna bak. Şuna katılmıyorum.
Ne farkı var ilk sezonunda?
Şuna katılmıyorum. Vitor Pereira yıldız oyuncularla sorun yaşar durumuna katılmıyorum.
Yani Vitor Pereira Van Persie ile problem yaşarken Van Persie problemli adamdı. Van Persie problemli adamdı. Kibiri vardı, küstahlığı vardı. İdmana çıkmam, maça çıkarım. Çünkü kronik bir rahatsızlığı vardı, sıkıntı, sakatlığı vardı.
Advokat'la Aykut Hoca da çok faydalandı zaten bakarsak. Çok hoca kaynaklı değil miyiz o problem?
Problem bir adam. Pereira'nın yıldızlarla, yıldız oyuncularla anlaşamama problemi olduğunu düşünmüyorum. Pereira'nın kendi doğrularıyla elindeki malzemelerin doğrularını dengelemek konusunda problem yaşadığına inanıyorum. Şimdi kafasında bir oyun formatı var. Bunu oynamak istiyorum diyor. Tamam hocam, bunu oynamak istiyorsun da elindeki malzeme bunu oynayamıyor. Dolayısıyla elindeki malzemeye göre doğru formatı bulman gerekiyor.
Çok farklı 11 deniyor. İlk sezonunda da aynı şey geçerliydi. Benim kastettiğim o aslında.
Ceyda bak, farklı 11
Doğru.
Biz şampiyon...
denemek, bak farklı 11 denemek başka bir şey. Fatih Hoca deniyor. Fatih Hoca deniyor 11.
Artık 3 günde bir maç maratonunda Trabzonspor dışında zaten öyle kadrosunu ezbere sayamıyoruz büyük takımların.
İşte ezbere saymak da bence çok önemli.
Ezbere say demiyorum. Bak ezbere say demiyorum ama 8 kişiyi sayalım diyorum.
Evet.
Evet.
Ya Fenerbahçe sürekli değişiyor. Her maç değişiyor. İstisnasız her maç değişiyor.
Ya Mehmet aynı noktadayız. Ben zaten bu noktada Ceyda güzel pas attı. Ligde bana son 10 sezonun şampiyonların 11'ini sorsan sayarım. Evet. Fenerbahçe'nin son şampiyonun 11'ini de sayarım yani. Kadrosu Beşiktaş'ın da geçen sene 10.sunu saydık.
Evet.
11.si Mensah mı, Oğuzhan mı, Ljajic mi diyorduk. Üçü de zaten ikisi gönderildi öyle söyleyelim. Oğuzhan'dan şimdi Önder Hoca faydalanmaya çalışıyor. Fenerbahçe'de kadro istikrarı yok ama ben normalde sistem üzerinden vurmayacağım Pereira'ya. Yani üçlü oynayabilirsiniz, ona itirazım yok. Benim tek itirazım üçlü oynuyorsun.
Onda problem yok. Evet.
Kanatlarındaki oyuncular Osayi Samuel bir tarafta, bir tarafta Szalai. Şimdi Beşiktaş'ın demin saydım ya, hücumcularla şeyleri kıyasladım. Beşiktaş bir tık önde dedim. Beşiktaş'ın sol beki Rıdvan, sağ beki Rozier. Yani onlar da çok hücumcu bakarsak. Yani Beşiktaş kağıt üzerinde daha fazla hücumcuyla oynuyor sana ve doğal olarak dün galibiyeti hak eden taraf Beşiktaş da oyun olarak.
Evet.
Fenerbahçe oyunu da kazanamadı yani sıkıntı o.
Bak.
Artı iki tane şans golü diyebiliriz. Biri yani tartışmalı bir penaltı diyelim. Ve yani çok da pozisyon değil hani.
Birazdan ekranlara getirelim.
Diğeri de zaten Vida'nın bireysel hatası.
Bak kaleye Altay'ı koyalım.
Hı hı.
Sağlıklı Altay'ı da Berke'yi koyalım. Kaleci çok takılmayalım oraya. Defansa ideali görünen Tisserand kim? Salah'ı yapalım.
O da sürekli değişiyor maalesef dönemde.
Yok yok yapalım. Yapalım. Sola Osayi'yi koyalım. Sağa Osayi'yi koyalım. Sola Ferdi'yi koyalım.
Ferdi.
Ortaya bir tane adam söyleyeyim bana. Gustavo hariç. Crespo.
Ben Sosa'yı koyarım.
Crespo iyi diye. Crespo. Ha, tam Sosa'yı koyduk. Güzel.
Üçlü savunmanın önü Sosa olur.
Sosa'nın yanına birisini koy. Şimdi Sosa'nın yanına birisini koy.
Sosa'nın yanına da Mert Hakan.
Mert Hakan dedik.
İleriye de İrfan Can'ı koyayım mı?
İrfan, Mesut.
İrfan, Mesut,
Bir tane de adam, X bir adam.
Serdar ya da Berisha.
Valencia'da, Valencia.
Valencia doğru.
İrfan. Bak şimdi. İrfan Mesut dedik. Şimdi Altay, Tisserand, Kim, Salah'ı, Osayi Sosa, Mert Hakan, Ferdi, İrfan Mesut, Valencia. Bu takımın bir tane oyuncusunu değişeceğim. Takımın bütün oyun formatı değişecek. Şuradan Sosa'yı çıkartacağım, Gustavo'yu alacağım. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Derdim. 11 tane futbolcu var ve bunlar koyun değil. Yani 11 kişi çıktık sahaya, bunu oynarız. Değil. Takıma Gustavo'yu koyduğun zaman Fenerbahçe'ye bildiğin pranga takıyorsun. İleriye gidemeyen, pas trafiği yavaşlayan ve pas trafiği de genelde yanlara doğru yapılan ve geriye doğru yapılan bir Fenerbahçe oluyor. Oradan Gustavo'yu çıkarttığın anda oraya Sosa'yı koy, Crespo'yu koy, Zayt'sı koy, takımın ritmi değişiyor. Bir tane oyuncu değişikliği. Şimdi bunu Emre Belözoğlu dönemine kadar kimse denememişti. Cesaret edememişti, fırsat bulamamıştı. Ne derseniz yine artık. Emre Belözoğlu bunu gösterdi. Ben Gustavo ile ilgili benzer ifadeler kullanırken küfür diyordum, hakaret diyordum ama Emre bir yaptı, aa oldu, herkes gördü gerçeği. Herkes gerçeği gördü. Şimdi Gustavo gibi yine bazı oyuncular var. Mevkini değiştirdiğinde, partnerini değiştirdiğinde ritmi bozuluyor. Takımın ritmi bozuluyor. Ve sen garip bir şekilde her maç değiştiriyorsun.
Evet.
Her maç değiştiriyorsun. Üst üste iki kere biz 11 göremedik sahada. Mutlaka sakatlığı anlıyoruz, cezayı anlıyoruz. Ama bunlar olmasa da değiştiriyorsun. Ve her basın toplantısında ben bir hikaye dinliyorum. Gerekçe, bahane dinliyorum. Ya arkadaş, Fenerbahçe Teknik Direktörlük koltuğu bahane üretme merkezi değildir. Sen çözüm üretebildiğin için, çözüm üretebileceğini düşündükleri için o koltuğa aldın, oturtuldun, teslim edildi orası sana. Hala kaybolan puanları ya neyi telafi edeceksin arkadaş?
Benim kabul etmediğim durum şu: 17'lik maçı, 6 Avrupa bir de 2 eleme, 25 maç oynamış Fenerbahçe. 25 maçta sayıyorum. Çaykur Rize maçı 4-0. Helsinki 5 attı Finlandiya'da. Bir de Antwerp maçı 3-0.
Evet. İki tane hat-trick var o maçlarda.
3 tane maç rahat kazanabilmiş Fenerbahçe. 25'te 3. Korkunç bir oran.
Bir de oraya şu ekleyelim.
Altay'ı mı ekleyelim?
Hatır için Altay ekleyelim. Orada da doğru oyun vardı.
Hadi o da doğru oyun vardı.
Altay, bu arada Altaylılar kusura bakmasın. Altay şu futbolu da bu ligin takımı değil yani. İyi başlamışlardı ama şu an itibariyle değil.
Yani 25'te saydığımız 3-4 çok çok az yani. Bu zaten oyunun oturmadığını.
Bu arada oyuncu grubuna bakıp da bunları söylüyorsan daha da skandal.
Tabii.
Yani bak şunu söylüyorum. Yıldız oyuncuyla problemi yoktur diyorum ama oyuncudan verim alamıyorsun.
Ya Sosa bak şimdi geriden başlayalım.
Ya biz şu
Serdar Aziz nerede? Ne yapar Serdar Aziz? Mecbur kaldın diye oynattı. Salah'ı kessin bu takımda. Salah'ı kessin. Novak. Trabzon'daki Novak'la alakası var mı?
oynattığında da mevki dışında oynuyor.
Trabzon'daki Novak'la alakası var mı? Sosa nerede? Gustavo ben eleştiriyorum da bu kadar mı kötü? Burak Kapacak diye bir çocuk aldın. Bordo'nun elinden aldın. Süre alamadı.
Bir ismi bak programın başından beri bahsetmedik.
Süre alamadı.
Pelkas geçen sezonun yıldızı.
Yok. Yok. İşte mevki mevki ileriye doğru geliyorum yavaş yavaş.
40. Dakikada alırsan Konya'da oyundan, ihaleyi ona bırakırsan.
Evet.
Artı ben Gustavo Sosa denklemine şöyle değineceğim Mehmet. Ben bunu sezon başı da öngörmüştüm. Üçlü savunmanın önü Gustavo olmaz dedim. Yani 3 zaten stoperim var. Bir de Gustavo etti 4 tek hamleli oyuncu.
4.
Yani
Hücum sayına bakıyorsun. Kaleciyi de düş. 5. 6 kişiyle hücum ediyorsun.
5 artı senin demin de ifade ettim. Rıdvan'la Rozier gibi çok da önde oynayan Rıdvan'ın yaptığı asist, Rıdvan aynı asistleri milli maçta da yaptı.
Evet.
Evet.
Yapıyor. Rozier dün bence çok iyiydi.
Evet.
Bu kadar iyi olmasının sebebi biraz senin kenarları da doğru oyuncuları kullanmaman. Yani orada Salah'ı kullanırsan Ghezzal da kıpırdar, hayatını çalımlarını atar. Bu sezon özelinde bahsediyorum. Rozier de en iyi maçını oynar. Yani planlamada sıkıntı var. Yoksa üçlü oynayabilirsiniz. Onda hiç problem yok.
Ya haftalarca
Deplasman derbisi, Trabzon deplasmanı çıkarsınız, Galatasaray deplasmanı çıkarsınız. Onda itirazım yok. Üçlü oyunu tutarsınız ama üçlünün önüne bir de Gustavo ya da Crespo, Sosa'yı hiç kullanmamasını aklım almıyor.